Arkadaşlar milli mücadele dönemindeki antlaşmalardan her yıl mutlaka soru geliyor. Buraya da hassasiyetle bakalım. Milli mücadele döneminde Sovyet Rusya aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Sevr Antlaşması'nı tanımadığını uluslararası kamuoyuna duyurmuştur. Biz Sovyet Rusya ile arkadaşlar milli mücadele döneminde Moskova Antlaşması'nı imzaladık. Ve daha sonra Sovyet Cumhuriyetleri adına Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan adına Rusya ile Kars Antlaşması'nı imzaladık. Moskova ile Kars birleştirilebilir. Yani Moskova'nın yerine ileride Kars imzalanmıştır diyebiliriz ama ilk defa Rusya'nın bizle imzaladığı antlaşma, Türk devleti için söylüyoruz. Yeni Türk devleti için söylüyoruz. Antlaşma Moskova'dır. Moskova Antlaşması'yla ne oldu? Rusya ilk defa bir büyük devlet, Avrupalı devlet, yeni Türk devletini tanıdı. Uluslararası alanda ittifak kararı alındı. Arkadaşlar Rusya kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu ki ilk defa kapitülasyonları kaldırdığını duyuran devlet Rusya. Aynı zamanda Rusya Sevr'i tanımadığını duyurdu. O zaman e, Sevr'i tanımadığını Rusya hangi antlaşmayla duyurmuş oldu? Moskova Antlaşması'yla. Bu önemli. Çok çok önemli. Uluslararası alanda büyük bir destek buluyorsun. O zaman Moskova doğru. Şunları yorumlayalım şimdi. Kars söyledim. Brest-Litovsk Antlaşması çocuklar üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Mondros'tan önce savaş bitmemiş. Birinci Dünya Savaşı bitmemiş. E, Sovyet Rusya ile Osmanlı arasında imzalanan antlaşmadır. Bu antlaşmayla Kafkas cephesi kapanmıştır. Kars, Ardahan, Batum Rusya tarafından Osmanlı'ya bırakılmıştır. Olay bu. Gümrü Antlaşması yeni Türk Devleti'nin, ki tarihi bunun tarihi üç Aralık bin dokuz yüz yirmidir. Gümrü Antlaşması yeni Türk Devleti'nin imzaladığı ilk antlaşmadır ve bunu Ermeni ile imzalamıştır. O yüzden ilk defa Misak-ı Milli'yi tanıyan, ilk defa yeni Türk Devleti'ni tanıyan devlet Ermenistan'dır. Böyle bilinir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk antlaşma, ilk uluslararası belge budur denir ki bu antlaşmayı bizim adımıza Kazım Karabekir imzalamıştır. Bu antlaşmayla Doğu cephesi kapanmış ve oradaki ordular da batıya sevk edilmiştir. Ankara Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra imzalanmıştır Fransa ile ve yeni Türk Devleti ilk defa bir itilaf devletiyle antlaşma imzalamıştır. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'dır. Hocam Rus, Sovyet Rusya değil mi itilaf? Olmaz. Sovyet Rusya artık savaştan çekildi ve Türkiye'nin yanında. Çarlık Rusya düşman. Ama bin dokuz yüz on yedide biliyorsunuz Bolşevik devrimi oldu. O yüzden bunun doğru cevabı, doğru cevabı Moskova'dır. Bu yorumlarda unutmuyorsunuz. Tamam mıdır gençler? Burada hemen bir yorum daha yapalım. Gençler Gümrü Antlaşması'yla Doğu cephesi kapandı. Ankara Antlaşması'yla e, Güney cephesi kapandı. Ki Batı cephesi de Mudanya Mütarekesi'yle kapanacak. Büyük taarruzdan sonra. Bu yorumu da unutmayın.